Dünyadaki ilginç doğum gelenekleri. Doğum her ülkede aynı olsa da doğum sonrası uygulanan gelenekler kültürden kültüre farklılık gösteriyor. Peki hangi ülkede neler yapılıyor? Gelin birlikte inceleyelim. Pakistan. Pakistan'da doğumdan sonraki ilk ay gerçekleştirilen bir dizi tören Akikah olarak adlandırılıyor. Bu törene göre doğumdan sonraki yedinci gün bebeğin saçları tıraş ediliyor. on dördüncü gün bebeğe isim veriliyor ve yirmi birinci gün bebek için kurban kesiliyor. Bebeğin bir sene sonra da sünnet olması gerekiyor. Akikah aslında yalnızca Pakistan'da değil, Malezya gibi bazı İslam ülkelerinde de uygulanıyor. İsrail. İsrail'de ise doğumdan sonra Brit Milah ismi verilen gelenek uygulanıyor. Bu gelenek doğumdan sonraki ilk bir haftayı kapsıyor. Anne ilk hafta dışarı çıkmıyor. Geleneksel İsrail yemeklerinin hazırlandığı ve kutlamalarının yapıldığı bu süreçte doğan bebeğe bir isim veriliyor. Verilen isim çeşitli ritüeller eşliğinde çevreye duyuruluyor. Eğer bebek erkekse birinci haftanın sonunda sünnet töreni de gerçekleştiriliyor. Zaten gelenek ismini bahsettiğimiz sünnet töreninden alıyor. Brit Millah İbranice'de sünnet antlaşması olarak geçiyor. Japonya. Japonya'da Ansai ismi verilen gelenek ise aslında dünyanın hemen hemen her ülkesinde farklı şekillerde olsa da uygulanıyor. Bu geleneğe göre anne ve bebeğin doğumdan sonraki ilk üç haftayı evinde geçirmesi gerekiyor. Bizden farklı olarak doğum yapan kadının aile büyüğünün evinde konaklanması isteniyor. Böylelikle anneye yardımcı olan insanlar oluyor. Ailesinin evinde kalan yeni anneye bol bol bebeği ile vakit geçirmesi için zaman tanınıyor. Anneliğe alışması için diğer aile bireyleri destek oluyor. Anneye ve bebeği ziyaret etmeye gelen misafirlere ise içinde fasulye ve kırmızı pirinç bulunan Osaikan adlı özel bir yemek ikram ediliyor.
Evde doğumun en yaygın olduğu ülkelerden biri olan Hollanda'da neredeyse her üç bebekten biri kendi evinde dünyaya gözlerini açıyor. Devlet tarafından da desteklenen bu uygulamada eğer anne ve bebeğin sağlık sorunu yoksa ve gebelik sağlıklı bir şekilde ilerliyorsa annenin hamileliğinde kendisine bir ebe tahsis ediliyor. Bu ebe hamilelik boyunca anne adayıyla yakından ilgileniyor ve doğum zamanı geldiğinde ev ortamında doğumu gerçekleştiriyor. Doğumdan sonra ise devlet anneye Kraamzorg adı verilen özel hemşireler gönderiyor. İşin ilginci bu hemşireler anne ve bebeğin sağlığını takip ederken ev işlerine de yardımcı oluyor. Evi temizliyor, bulaşıkları yıkıyor, hatta yemek dahi yapıyorlar.